Allah'ın Resulü, ey eshabım, Allah'tan hakkıyla utanın diyor. Ya Resulallah, biz Allah'tan hakkıyla utanıyoruz ya. Allah'tan hakkıyla utanmak öyle olmaz. Ben Allah'tan utanıyorum demekle utanmak olmaz. Hayasızlığı çok defa insan haya zanneder. O zaman Allah'tan utanıyorsanız ilk olarak ne yapacaksınız? Kabrinizi iki kaşınız arasına nakşedeceksiniz. Kabriniz iki kaşınızın arasında. Gözünüzle bakarken, sola bakarken kabrinizi, sağa bakarken kabrinizi unutmayacaksınız. Çünkü orada hesaba ilk çekileceğin yerdir. Ne yapıyorsun? Nasıl hareket ediyorsun? Ondan sonra karnınızı, karnınıza bağımlı azalarınızı, başınızı, başınıza bağımlı azalarınızı muhafaza edeceksiniz. Bunları veren Allah'tır. Veren onları niye kullanmayı emretmiş öyle kullanacaklar. Bunlar sana emanetler. Birisine gelirsen bir emanet teslim etsen ama bu emaneti senin istemediğin şekilde kullansa, arabanı versen birisine de o da senin düşmanını alıp senin üzerine gelse memnun olur musun? Allah'ın düşmanı şeytanla nefis. Onları kullandığın vakitte işte asi olursun. Sana verdiğim nimetimi niye düşmanımın istediği gibi kullandın? Niye o nimetimi düşmanıma teslim ettin diyecek.